Herkese tekrar merhabalar. Bugünkü çalışmamızda bisepslerimiz yani ön kol ve trisepslerimiz, arka kolumuzu çalıştıracağız. Evet, ilk hareketimiz şınav hareketi. Herkesin bildiği şınav hareketiyle başlıyoruz. Ellerim açık. Ayaklarım arkada, vücudum olabildiğince düz. Aşağı doğru inip kalkıyorum. Hazırım ve evet, ikinci hareketimiz ilk hareketimizden farklı olarak ellerimiz biraz daha yana doğru açık. Yine aynı pozisyondayım. Şınav pozisyonu. Vücudum düz. Hazırım ve evet, üçüncü hareketimiz yine şınav hareketi. Tek fark olarak sağa yükleniyorum, akabinde sola yükleniyorum. Yine aldım pozisyonumu. Eller açık, yanda, vücudum düz. Hazırım ve aynısını sola uyguluyorum. Evet, son hareketimiz yine şınav pozisyonu, yine ellerim açık. Tek fark olarak daire çiziyorum. Tekrar pozisyonumu aldım. Sağdan başlayarak yere olabildiğince yakın bir şekilde daire çiziyorum. Hazırım ve aynısını soldan yapıyorum. Evet, bisepslerimi çalıştırdıktan sonra trisepslerime geçiyorum. Yani arka koluma geçiyorum. Ön kol ya da arka kol çalıştırırken göğsün ve omuzların çalıştırdığımızı unutmayalım arkadaşlar. Pozisyonumu alıyorum. Yine şınav pozisyonundayım. Diğer hareketlerden farklı olarak dirseklerimi olabildiğince vücuduma yaklaştırıyorum. Ve hareketi yaparken uzaklaştırmıyorum. Hazırım ve Evet, ikinci hareketimiz yine şınav pozisyonu, dirsekler kapalı, farklı olarak ellerim üst üste olabilecek şekilde pozisyonumu alıyorum. Evet, pozisyonumu alıyorum şimdi. Vücudum yine düz. Hazırım ve evet, üçüncü hareketimize geçiyoruz. Yine şınav pozisyonu alıyorum. Farklı olarak kalçamı yukarı doğru itiyorum. Ters V pozisyonuna geliyorum. Kafam olabildiğince düz, boynum olabildiğince düz. Dirseklerimi vücudumdan ayırmadan inip kalkıyorum. Hazırım ve evet, son hareketimiz yine şınav pozisyonunda yapacağımız bir hareket. Yalnız bu hareketi yaparken biraz daha dikkatli olmanızı tekrar öneriyorum. Biraz daha ileri seviye bir hareket. Şınav pozisyonu alıyorum tekrar. Dirseklerimi yine vücudumdan ayırmadan iniyorum. Öne gidiyorum ve tekrar yerime gelip yukarı kalkıyorum. Hazırım ve evet, bugünkü kol egzersizlerimiz bu kadar. Ne kadar çok tekrar yaparsanız sizin için o kadar faydalı olabilecektir. Herkese kolaylıklar dilerim.